Herkesi ve her şeyi görüp gözeten, gizli ve aşikar, her şeyi bilen ve ihsanları sonsuz olan Rabbim. Yüce dergahına geldik. Dergâh-ı izzetine ellerimizi açtık. Duaların gökyüzüne yükseldiği, kalplerimizin ilahi sevgiyle dolduğu, yüreklerin bir attığı, ruhumuzun yüceliğe yükseldiği kutlu zaman dilimi mübarek Miraç Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Manevi mevsim üç aylarda rahmetin bereket gibi, yağmur gibi yağdığı mübarek Miraç Kandiline bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bu mübarek Miraç Kandilinin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Bu Miraç Kandilinde Miraç mucizesinin bizi yüceltmesini, gönlümüze huzur getirmesini nasip et. Peygamberimizin miraca yükselişinin feyzini, bereketini hep birlikte yaşamayı nasip et. Allah'ım, verdiğin ömür sermayesini israf etmekten, vaktimi boş ve faydasız işlerle tüketmekten, vurdum duymazlıktan, bahane üretmekten, tembellikten, bahanecilikten, ümitsizlikten ve işlerimi özensiz yapmaktan sana sığınırım. Beni hayırlı ve yararlı işlere yönlendir ve aracı kıl. Şevkimi ve gayretimi artır. Rahman ve Rahim olan Rabbim, senden rahmet ve merhamet diliyorum. İnsanlara ve tüm canlılara karşı kalbimde merhameti artır. Duygularıma incelik ver. Beni ve sevdiklerimi de iyiliklerle ve merhametli kullarınla karşılaştır. Merhametsizlikten ve merhametsizliğe maruz kalmaktan sana sığınırım. Bu mübarek günleri ve Miraç Kandilini en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle.
Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Allah'ım hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.